Bebeklerimize kıyafet almak bir annenin, babanın, hatta büyük annelerin de en çok sevdiği, hoşlandığı bir olaydır. Zaten alışverişi severiz biz kadınlar ama çocuğumuz için, bebeğimiz için eğer bir şeyler alacaksak, hele de 9 ay sonra kucağımıza alacağımız o güzel bebek için doğruca mağazalara gideriz. Sonsuz ürünün içerisinden seçmeye çalışırız. Bebeğimize kıyafet alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bazı önemli püf noktalarımız var. Çünkü bunlar hem bebeğin rahat etmesi, sağlıklı büyümesi ve kıyafete bağlı pişik olmaması, isilik olmaması gibi konularda önemlidir. O yüzden bebeklerimize kıyafet alırken 3 ana başlığa dikkat etmeliyiz. Birincisi, kıyafetin bebeğin bulunduğu ortamın sıcaklığına uygun seçilmesi. Tabii ki çok basit bir şey. Yazın ince kıyafet giydirmeliyiz. Kışın daha kalın kıyafet giydirmeliyiz. Ama yeni doğan bebeklerimiz için özel bir durum var. Yeni doğan bebeklerimiz henüz kendi vücut ısılarını ayarlama özelliğini tam geliştiremedikleri için onlara kıyafet giydirilirken erişkinin giyindiğinin bir kat fazlasını giydirmeyi öneriyoruz. Örneğin bu ortamda ben bir tek kazakla rahat duruyorsam bebeğimin üzerine bir yelek daha giydirmeliyim diyoruz. Demek ki bebeklerimizin kıyafetlerini seçerken ilk dikkat edeceğimiz nokta ortamın, mevsimin sıcaklığına göre kıyafetlerin ince veya kalın olması. İlk bir ay ince pamuklu bir şapka giydirilmesi, özellikle uyku sırasında, ellere ilk bir ay eldiven giydirilmesi, bunlar önemli konular. Diğer önemli bir konu da bebeklerimizin kıyafetleri giyilip çıkarılırken bebeklerin kolunun, bacaklarının böyle eğilip çekilip zorlanmaması, başının sıkıştırılmaması. Neden? Çünkü bebek böyle hareket ederek giydirirsek kıyafetleri giydirmek ve soyundurmaktan korkarlar, huzursuz olurlar. Ve hatta bazı aileler der ki hocam bu kıyafetlerini giydirip çıkartırken çok ağlıyor. Orada kendi kendimize sormalıyız. Acaba bebeğimizin kıyafetlerini giydirip çıkartırken onun elini, kolunu, bacağını çok mu zorluyoruz? Buna dikkat edelim. Peki bu amaçla neler yapalım? Demek ki o zaman kıyafetlerin seçiminde şunlara dikkat etmeliyiz. Örneğin bebeğimize bir başlık giydirdik. Bu başlığın bebeğimizi sıkmamasından emin olmalıyız. Bu genişlik ama esas giydirirken ortaya çıkan İze çok dikkat etmeliyiz. Bebeğimizin başlığını çıkarttığımızda eğer bir iz varsa sıkıyor anlamındadır. Bebeğimizin çorapları çok önemlidir. Bu çorap lastikleri özellikle bebeklerin bacaklarında oldukça iz bırakır. Lütfen anneler bebeklerinize çoraplarını giydirdikten sonra çıkartırken çok dikkat edin. Bakın bakalım bebeklerin ayak bileklerinde sıkıştırma izi var mı? Aynı şekilde alt kıyafetler giyilirken bebeklerin belinde lastik izi olur. Çıkarttığınızda bunlara dikkat edin. Lütfen o lastikleri genişletmeye çalışın. Bebek tulumları tabii ki en çok giydirdiğimiz kıyafetlerdir. Tulumları giydirip çıkarırken bebeklerimizin kol ve bacaklarının aşırı esnetilmeden, zorlanmadan giyilip çıkartılması gerekir. O yüzden kıyafet seçiminde bebeğin tulumlarının açılıp kapanma noktaları çok önemlidir. Rahat hareket edebilmeliyiz bebeklerimizin ayaklarını zorlamadan. Burada olduğu gibi yandan çıt çıtlı olabilir veya alttan çıt çıtlı, alttan açılıp kapanan kıyafetler bizim için oldukça pratiktir. Sonra bebeğimizin başına badisini giydireceğiz. Bu badiler artık biliyorsunuz ki bu şekilde yandan esneme özelliği olan boyunluklu badiler oluyor. Bazen de buralarda çıt çıtlar vardır. Bir body için de buna dikkat etmeliyiz. Bir tişört için de buna dikkat etmeliyiz. Bebeğin başından geçerken bu body'miz bebeğimizin başını aşırı sıkmamalı. Rahatça girip rahatça çıkmalı. Tabii bebekler bu arada ağlarlar gene. O yüzden şunu da hiç unutmayın. Bebeğinize kıyafet giydirip çıkarırken lütfen ona güzel şarkılar söyleyin. Çünkü bunun bir oyun gibi mutluluk verici bir olay olduğunu düşünebilmesi ve öğrenebilmesi için aynı sırada hadi bakalım neredeymiş? Çıktı mı benim oğlumun kafası gibi onu mutlu edici sözler söyleyebilirsiniz. Bebeklerimizin <clears throat> kıyafetlerinde en sık rastladığımız önemli bir konu da bebeklerin çoraplarının maalesef lastikleri dediğim gibi sıkıntı yaratır. Ayrıca bebek çoraplarının uç kısımları dikişleri çok önemlidir. Bebeklerin baş parmakları da oldukça hassastır ve sıklıkla baş parmakları çoraplardan tahriş olur, kızarır, hatta enfeksiyon bile gelişebilir. Eğer bebeğinizin baş parmağında, tırnağının o bölgesinde bir kızarıklık hissediyorsanız bunu bilin ki çoraba bir daha bakın. Çünkü eğer çorabınızın dikiş kısmı sertse Çorabınızın kumaşı sertse, çorabı pamuklu değilse, ki tabii ki %100 pamuklu kıyafetleri tercih edilmeliyiz. Özellikle parmaklarda bu gibi sorunları çok sık görüyoruz. Demek ki bebeklerin kol bilekleri, çorap lastikleri, bel lastikleri, şapkalar, bunların sıkıp bebeği bunaltmaması, dolaşımı bozmaması çok önemli. Bebeklerimize kıyafet seçerken belki de en önemli nokta o aldığımız kıyafetlerin hangi ürünlerle yapılmış olduğudur. Neden? Çünkü bu kıyafetler bebeğinizin tenine değmektedir. Düşünsenize, bütün vücuduna bu kıyafet temas etmektedir. Eğer zararlı toksik maddelerden yapılmışsa boyalanması veya parlatıcıları, bu sefer bebeğin tenine bu ürünlerin temasla girmesi mümkündür. Alerjik veya toksik maddeler tenine girebilir bebeklerin. Bebeklerin kıyafetleri boya, koku, toz etrafa yayabilirler. Bu da bebekler için toksik etki yaratabilir. Diğer önemli bir nokta ise, biliyorsunuz bebekler daima her şeyi ağzına götürürler. Bu bir eldiven olabilir ağza giren. Bu bir çorap olabilir ağza giren. O nedenle kullanılan malzemenin bebeklere zararsız maddeler içermesi çok çok önemlidir. Bunu da son yıllarda standartize edilmiş kıyafetlerdeki kullanılan malzemeler neler olmalıdır diye bir uluslararası bir standart belgesi vardır. Oeko-tex 100 olarak ifade edilmektedir. Bu belgeyi gördüğümüz zaman bebeklerimiz için en güvenilir kıyafetler olduğunu düşünmeliyiz. Tabii ki her üründe böyle bir belge bulamayabiliriz. Ama nelere dikkat edelim? En azından etiketleri okuyalım ve bu etiketlerde %100 koton yazması gerektiğine dikkat edelim. %100 pamuklu olmalı. Diğer bir önemli nokta, kullanılan boyalara dikkat edelim. Boyalar bebeklerimizin tenine direkt değeceği için özellikle iç body'lerin mümkün olduğunca ya boyasız veya çok açık renk boyalarla boyanmış olmasını öneriyoruz. Çünkü direkt temas edecek kıyafet bu body'lerdir.